İstanbul'da, Boğaz içinde bir garip Orhan Veli, Veli'nin oğluyum, tarifsiz kederler içindeyim. Rumeli Hisarı'na oturmuşum, oturmuş da bir türkü tutturmuşum. İstanbul'un mermer taşları, başıma da konuyor martı kuşları. Gözlerimden boşanır hicran yaşları edalım, senin yüzünden bu halım. İstanbul'un orta yeri sinema, garipliğim, mahzunluğum, duyurmayın anama. El konuşurmuş, görüşürmüş, bana ne, bana ne, sevdalı, boynuna vebal. İstanbul'da, Boğaz içindeyim, bir garip Orhan Veli, Veli'nin oğluyum, tarifsiz kederler içindeyim. Ben bir durunca oğluyum da dost, muhabbette yerim var dost. Hak Muhammed Ali derler de bir de pirim var dost. Pirim var dost dost. Herkesin de kendince bir de yeri var, yeri var dost. Zalim felek sende bir muradım kalmadı dost, kalmadı dost dost. Ah zalim felekte sende bir muradım kalmadı dost, kalmadı dost dost. Dost.